Merhaba başarı kovalayan hamsterlarım. Paranızı nasıl biriktirebileceğinizi mi merak ediyorsunuz? Gerçek bir büyüme için zengin ebeveyn mi gerektiğini sanıyorsunuz? Bir ipucu vereyim. Gerekmiyor. Bugünün videosunda ister parasız kalmış olun, ister orta sınıfta takılıyor olun, daha fazla kazanmanıza yardımcı olabilecek güçlü bir beceriyi değerlendireceğiz. Kulağa hoş geliyor mu? O zaman hadi bakalım. Benim tavsiyem şöyle.
Here's my advice if you need money.
Eğer paraya ihtiyacınız varsa, evsizseniz yapabileceğiniz en iyi şey telefonla satış yapmayı öğrenmek veya kapı kapı satış yapmayı öğrenmektir.
If you're homeless, best thing you can do is learn to sell on the phone or learn door-to-door sales.
Satış sizi sıfırdan yüz bine daha öngörülebilir, daha hızlı, daha güvenilir bir şekilde taşıyabilir.
Sales should take you from zero to a hundred thousand more predictably, quicker, more reliably than anything I know.
Eğer yüz bin kazanıyorsanız ve bir milyona çıkmak istiyorsanız hizmet tabanlı bir iş kurarsınız.
If you're making a hundred thousand and you want to get to a million, you build a service-based business. And marketing agency is a great one.
Pazarlama ajansları bunun için harika bir örnektir.
It can take you from a hundred K to a million a year.
Sizi yılda yüz binden milyona çıkarabilir.
If you want to go from a million to ten million, you have to build a product that's repeatable, that can be built in a factory or built by A I, and selling more of it is easy.
Eğer bir milyondan on milyona çıkmak istiyorsanız, tekrar eden, fabrikada üretilebilecek veya yapay zeka tarafından üretilebilecek bir ürün yapmalısınız. Ve daha fazlasını satmak kolay olmalı. Evet, tekrar tekrar satış yapmanız gerekmemeli.
Yeah, you don't have to rebuild. If you want to go from ten to a hundred million dollars, you have to what I call gulp a lot.
on milyondan yüz milyon dolara çıkmak istiyorsanız büyük lokma dediğim şeyi yapmalısınız.
That means you have to, a lot of entrepreneurs take tiny sips.
Yani birçok girişimci küçük lokmalara odaklanıyor.
I spent three hundred dollars on Facebook. Like when you go from ten to a hundred million, you're going, okay, this campaign's working at three hundred dollars a day.
Facebook'a üç yüz dolar harcadım diyor. on milyondan yüz milyona çıkarken de şöyle oluyor. Kampanyanız günde üç yüz dolarla çalışıyorken ona yaptığınız harcamayı günde altmış bin dolara çıkarıyorsunuz.
Get it up to sixty thousand dollars a day.
Hiç böyle bir şey yapmadım.
I've never done that. Yeah, that's how you get from ten to a hundred.
İşte bu şekilde on milyondan yüze çıkıyorsunuz.
If you want to get from a hundred million a year to a billion, you have to learn how to buy companies.
Yılda yüz milyondan bir milyara çıkmak istiyorsanız da şirket satın almayı öğrenmeniz gerekiyor. Milyarderlerin yolu budur.
That's the way of billionaires.
Vay canına! Beni cüzdanımdaki metelikleri saymaktan kurtaracak ve hesabımı dokuz hanelere büyütecek bir rehber gibiydi. Ve evet, bunu mümkün kılan ana beceri satma yeteneği. Ürününü, hizmetini, hatta fikirlerini satabilmek hayalperestlerle harekete geçenleri ayıran şeydir. Dünyanın en muhteşem şeyini yapıyor olabilirsiniz ama onu nasıl satacağınızı bilmiyorsanız işiniz zor. Küçük başlamaktan utanmayın. En yüksek dağa bile adım adım tırmanılır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere ve unutmayın, hamsterlar güçtür. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için. Ne haber finans sever hamster arkadaşlarım? Küçük bir soru, bir şeyleri satma konusunda ne kadar iyisinizdir? Ve hayır, sıcak bir günde dondurma satmaktan bahsetmiyorum. İnsanların almamak için bahaneler ürettiği şeyleri satmaktan bahsediyorum. Peki, sıkı tutunun. Çünkü şimdi tuhaf ürünleri pazarlama konusunda gerçek bir ustanın dersini izleyeceksiniz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Bunu kaç paraya satıyorsunuz? Bir paketi yapmanın maliyeti ne kadar? Yapması altı dolar elli yedi sente mal oluyor ve otuz dört nokta doksan beşe satıyoruz. Hayatımız boyunca yüz altı bin Kettle Grip sattık. Özür dilerim köpek balıkları, yüz altı bin sattık. An itibariyle yüz altı bin üç Kettle Grip sattık. Güzel. Bu kadarı da fazla değil mi? Böyle şeylerin varlığından haberiniz var mıydı?
Yemin ederim böyle bir şeyi ilk kez görüyorum ve gerçekten çok etkilendim. Satış yapabilmenin anahtarının insanların sorunlarını çözmek ve onlara gerçekten ihtiyaç duyduklarını vermek olduğunu hep söyleriz. Ama dostum, o videoyu kendi gözlerimle görmeseydim birilerinin yüz binden fazla kettle grip satmayı başarmış olacağına asla inanmazdım. Belki de bu çılgın yaklaşımda gerçekten bir şeyler vardır. Şimdiden birkaç fikir geliştirmeye başladım. Mesela şık bir kürdan tutucuya ne dersiniz? Ya da kış güneş kremine böyle bir şey alır mıydınız? En çılgın ürün fikirlerinizi yorumlara bırakın. Bakalım en yaratıcı zihin kimdeymiş? Sonraki videoda görüşürüz ve unutmayın, hamsterlar güçtür. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için.